1946. ilin dekabr ayının 5. gününde Pehlevi ordusu Azerbaycan milli hükümetini boğmak amacıyla ilk olarak Miyana istikametinden hücuma geçti. Lakin bu hücum Azerbaycan milli hükümetinin İgit fedaileri tarafından getiyetle dayandırıldı. O günlerde Azerbaycan'ın Erdebil fedaileri, Urmu fedaileri, Zencan, astara ve merend fedayları ve daha neçe neçe bölgeden kadınlı kişili, gençli yaşlı insanlar könüllü şekilde milli hükümetin müdafiyesine kalktılar. Onlar ailelerinden, ev eşiklerinden, mallarından ve en kutsalı olan canlarından keçmeye hazır idiler. Çünkü savundukları şey yalnız bir hükümet değil, belki kimlikleri, azadlıkları ve arzularıydı. Bölgede tehlikenin süratle artması neticesinde Mircefer Cefer Pişever'nin önderliğiyle müdafiye komitesi yaratıldı. Komitenin terkibine Mirze Ali Şebisleri, Gulam Yahya ve Sadik Padıgan kimi mübariz ve nüfuzlu şahsler girdi. Müdafiye komitesinin ilk yararı Tebriz'de savaş vaziyeti yalan etmek ve halkın içinden seçilen Babek könüllü destelerini yaratmak oldu. Tekçe ilk günlerde bu destelere 600'e yakın vetensevan koşuldu ve her geçen gün Azerbaycan'ın farklı bölgelerinden yüzlerle igit bu mügeddes mübarizeye katılırdı. Lakin büyük devletlerin, husus ile Britanya ve Sovyet İttifakı'nın pehlavi rejimine siyasi desteği sonucunda Azerbaycan'ın milli müdafiye gücü ciddi şekilde zayıfladı. Nihayet 1946. ilin Dekabr ayının 14'ünde İran ordusu Tebriz'e dahil oldu ve amansız ve vahşi bir gırgın hayata keçirdi. Minlerle günahsız insan, kadın, kişi, uşak demeden getle yetirildi. Bu qanlı faciye neticesinde Azerbaycan Milli hükümeti devrildi. Lakin halkın üreyinde yaşattığı azadlıq arzusu hiç vaxt sönmedi. Beləcə 1946-cı ilin Qaranlıq Dekabr günleri Azerbaycan tarihinde hem faciye hem de mübarize rəmzi kimi kaldı. Bu hadiseler görsetti ki, məğlubiyetler keçici, Azadlıq eşki isə əbədidir.